Çok farkındayım.
Ya ben akşam için elbisemi ütülesem, siz biraz yalnız konuşsanız.
Hadi, hadi git ütüle.
Bu ani değişimin sebebini pek anlayamadım.
Canfeza? Onun üzülmesini istemiyorum ben. Babasıyla, yani babanızla olan durumu biliyorsun.
Duydum.
Evet. Seninle aynı durumu yaşamasını istemedim o yüzden. Mutlu olmasını istiyorum onun. Ozan kısa keseceğim. Canfeza seni çok seviyor, çok sevdi. Bir abisi olduğu için çok mutlu. Seninle zaman geçirmeyi çok seviyor. Ben de onun mutluluğunu bozmak istemiyorum. Ve sana karşı haksızlık yaptığımı düşündüm.